Çok kıymetli Erzincanlı hemşehrilerimiz, ben Belediye Başkan Yardımcısı Serkan Özger. Bugün size burada hitap etmemin amacı son iki gündür Erzincan Belediye'mizin sokak hayvanlarıyla ilgili yürüttüğü çalışmalarda uğramış olduğu iftira ve karalama kampanyasıdır. Çok kıymetli hemşehrilerimiz, bizler Erzincan Belediyesi olarak sokak hayvanlarımızın gerek açlıkla mücadele ettiği zamanlarda gerek barınma amaçlı sıkıntılarının olduğu yerlerde sürekli müdahale ediyor ve sahip olduğumuz barınaklarda gerekli ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra hayvanlarımızı tekrar yaşam alanlarına geri döndürüyoruz. Özellikle şunu belirtmek isterim ki son zamanlarda özellikle bu iki gündür ki daha önceden de başımıza geldi, çekilmiş olan görüntülerin herhangi bir şekilde aslı ve astarı bulunmamaktadır. Bizler Erzincan Belediyesi olarak bu hizmetleri yürütürken hem hayvanlarımızın yaşam haklarına saygı duyuyoruz, aynı zamanda toplum sağlığı hayvanlarımızın sahip olduğu yaşam hakları kadar bizler için önemlidir. Özellikle belirtmek isterim ki iklim şartlarının zorluğu ve Erzincan Belediyesi'nin kırsal alanlarda yaşayan hayvanların gerekli gıdaya ulaşamaması maalesef doğal yollardan bu hayvanların hayatlarını kaybetmesine sebebiyet vermektedir. Dolayısıyla hayvanların, özellikle hayatını kaybetmiş hayvanların toplum sağlığını tehlikeye atılmaması adına bu tür yerlerden tasfiye edilmesi ve bilimsel yollarla defnedilmesi gerekmektedir. Özellikle izlemiş olduğunuz videoda da görülmüş üzere bizler hayatını kaybetmiş sokak hayvanlarımızın defnedilmesi üzere defin alanına getiriyoruz. Ancak siz de malumunuz üzerine hayatını kaybetmiş olan hayvanlarımızın hangi sebepten hayatını kaybediyor olduğunu bilmiyor olmamız burada bulunan diğer yaşayan sokak hayvanlarını da bölgeden bir an önce tasfiye etmemizi gerektiriyor. Dolayısıyla normalde hayatını kaybetmiş bir sokak hayvanıyla yaşamını devam ettiren bir sokak hayvanını aynı bir tahliye ya da tasfiye sürecine kesinlikle maruz bırakmamaktayız. Ama toplum sağlığı öncelikli olduğumuzdan ve hayatını kaybeden sokak hayvanımızın toplumsal sağlığı risk edecek bir hastalığa sahip olma ihtimalini gözeterek bu acil eylemleri almak zorundayız. Ki izlediğiniz videoda da görüldüğü üzere aslında defin işlemi sadece hayatını kaybetmiş hayvanlar üzerinde yapılmakta olup risk üzerine aldığımız sokak hayvanımız da oradan kaçmış bulunmaktadır. Ama bununla alakalı dediğimiz gibi aldığımız tedbirler hem sokak hayvanlarının yaşam alanlarını ve yaşam haklarını üst seviyeye çıkarmak üzere hem de toplumsal sağlığı riske etmeyecek düzeydedir. O yüzden şunu bilmenizi isterim ki iki gündür belediyemize yapılmakta olan bu iftira kampanyasını ve itibar suikastını kesinlikle kabul etmiyoruz. Özellikle haberlerin medyaya servis edilmesine sebep olan ya da bu iftira kampanyasının fitilini ateşleyen EG isimli şahıs kesinlikle belediye personelimiz olmamakla birlikte bununla alakalı ispatı belgeler SGK kayıtlarında mevcuttur. Dolayısıyla bununla ilgili hem şahsın kendisiyle hem de bu haberleri medyada servis eden, bu konuyla alakalı gerekli yorumları yapan ve bizi zor duruma düşüren tüm tüzel veya özel kişiliklerle alakalı hukuki mücadeleyi başlayacağımızı belirtmek istiyor. Hepinize sağlıcakla kalın diliyorum.